Divan-ı Harb-i Örfi seksen altı. Evet, daha dehşetli bir istibdat ile pek acı ve zehirli bir esareti bize içirdiler. Bin yıldan beri bayraktarlığı Türkler ve Anadolu halklarının deruhte ettiği İslamiyet hakimiyeti Tanzimat'tan itibaren kullu men aleyha fan kaidesince mukadderat o devletin ve o milletin şehametini yavaş yavaş indirdi. Meşrutiyetle sistemli bir şekilde tezelzüle uğrattı. Ahlaki manevi an- anlamda sıkıntılar her taraftan nüksetti. Kaderi ezelinin adetullah ve sünnetullah kanunu olarak devamlı mer'iyette tuttuğu ilahi bir kanundur. Yükselme dönemindeki şehamet ve hakimiyet İslamiye'yi teknoloji ve sanayiyle yakalayamadığımızdan, dinin hakaikini tam manasıyla idrak edemediğimizden bu neticeyle karşılaştık. Tanzimattan beri devletin bozulmuş olan çarkı, ahalinin değişik plan ve tahrikler altında ihtilafa düşüp yanlış yollara, isyanlara sevk edilme alametleri maalesef devletin daha disiplinli ve mütehakkim davranması netice verdi. Birlik ve beraberliği muhafaza etme sadedinde en son çare olan mecburi istibdat mahiyeti itibariyle her kuruma, her sınıfa, her alana sirayet etti. Bu idari ve siyasi istibdat ağalara, paşalara, beylere, meşayihe, ulemaya da sirayet ederek kendini gösterdi. Halk bu baskı ve tahakküm altında çok zorlandı. Maalesef bütün bu yanlışlar, baskılar felek ve zaman üzerinden cennet mekan Abdülhamid Han'a yönelmiştir. Adeta patlama noktasına gelen ülkenin rahatlaması sükûnu için Abdülhamid Han iki defa meşrutiyeti ilan ederek devlete, halka nefes aldırmış, yıkımın süresini uzatmıştır. Sakın ey ihvan-ı vatan, sefaatlerle ve dinde laubaliliklerle tekrar öldürmeyiniz ve bütün efkâr-ı fasideye ve ahlak-ı rezileye ve desaisi şeytaniyeye ve tabasbusata karşı şeriat-ı garra üzerine müesses olan kanun-u esası Azrail hükmüne geçti, onları öldürdü. Ey hamiyetli ihvan-ı vatan, israfat ve hilaf-ı şeriat ve lezaiz-i nameşrua ile tekrar ihya etmeyiniz. O zamanki umumi lanetli şebekelerin rağmına şeriattan nasibini alan Abdülhamid Han'ın kabul edip ilan ettiği kanun-u esasiyi, anayasayı takdir ediyor ve bu anayasaya itaati emrediyor. Aynı zamanda bu anayasa eğer muhafaza edilir ve tatbiki mümkün olursa Azrail gibi devletin ve ülkenin üzerindeki bela ve musibetleri yok edeceğini müjdeliyor.
Mezkür ifadelerden sonra Bediüzzaman Hazretleri meşrutiyetle millet olarak zulmetin karanlıklarından çıkıp anne rahmine düştüğümüzü, oradan hayırlı bir doğumun olacağını müjdeliyor. İnşallah o doğacak olan çocuk kemal yaşa geldiğinde fıtratın ve Kur'an'ın hakikatlerini beraberce kucaklayarak diğer medeni milletlere yolda kavuşacağını, hatta balona binerek terakkide onları fersah fersah geçeceğimizi müjdeliyor. Talebeliğin bana verdiği vazife ile ve hürriyetin fermanı mezuniyetiyle ihtar ediyorum ki ey ebnai vatan, hürriyeti sui tefsir etmeyiniz ta elimizden kaçmasın ve müteaffin olan eski esareti başka kapta bize içirmekle bizi boğmasın. Mezkür paragrafta Bediüzzaman Hazretleri aynı mantık, ümit ve heyecanla meşrutiyeti, onun nimetlerini tadat ediyor. Eğer isyanla, muhalefetle kabul etmezsek bizlere daha kötü ve daha hainane planların, projelerin, projelerin uygulanacağını üzülerek ifade ediyor ve hürriyetten hakkıyla istifade etmenin yolu da hakaiki diniyeyi ve ahlak-ı İslamiyeyi hakkıyla yaşamaktan hasıl olacağını ifade ediyor. Maalesef Bediüzzaman Hazretlerinin endişelenip korktuğu başına geliyor. Millet olarak meşrutiyetten ifade edildiği tarzda istifade edemeyip önümüze konulan nimeti hakkıyla derk edemediğimizden dolayı kaderin tokadı daha kuvvetli bir şekilde geldi. İttihatçıların A takımı saltanatı kaldırdı. B takımı ise hilafeti lağvederek o şaşalı Osmanlı'dan bir Avrupa çocuğu ve evladı dünyaya getirdi. Cumhuriyet döneminde istibdat ve zulüm her yere daha dehşetli bir şekilde sirayet etti. Maddi ve manevi millet esir alındı. Milletin korktuğu ve şikayet ettiği istibdat başka bir şekilde bu milletin karşısına çıktı. O çocuk bin dokuz yüz elliden itibaren doğmaya başladı. bin dokuz yüz elli birde o fecrin alameti göründü fakat o fecri kazipti. otuz kırk yıl sonra fecri sadık müşahede edilecektir. seksen birden itibaren fecri sadık batmamak üzere doğdu. yirmi birden iki bin yirmi birden sonra da çocuk kamilen gelişip müjdelerin tahakkuk edeceği bir konuma gelecek inşallah. Talebeliğin bana verdiği vazife ile ve hürriyetin fermanı mezuniyetiyle ihtar ediyorum ki ey ebnai vatan, hürriyeti suyu tefsir etmeyiniz ta elimizden kaçmasın ve müteaffin olan eski esareti başka kapta bize içirmekle bizi boğmasın. Evet haşiye daha evet daha dehşetli bir istibdat ile pek acı ve zehirli bir esareti bize içirdiler. Zira hürriyet, müraat, ahkam ve adab-ı şeriat ve ahlak-ı hasene ile tahakkuk ve neşvünema bulur.